<coughs> Zenginlik farkı. Exclusive farkı. Exclusive farkı. Bana sat ucuza. R C B ucuza versene lan. R C B ucuza versene lan.
Şerefsiz.
Arkadaşlar kameraya buradan bakacaksınız ne yazık ki, çünkü V R yayını yaparken, sana gerçeklik yayını yaparken kamera açılmıyor. Ananız.
Tam kamera açma, bir şey olmaz.
Oğlum.
Mikro yayın aç hadi.
Oh my god. Açtım da zaten yayını. Recep sen de buradan izle istersen. Ama oyun...
Ben linki atıyorum. Yani. Ece dur, sen yayın linki atacağım. Buğra sadece kafa sallamazsınız ha. Attım gruba yayın. Attım gruba attım yayın.
Lan.
Resident Evil oynuyor diye biliyorum ama.
Okay, fine.
Kim oynuyor lan?
Hayır, gözlükten bakınca öyle olmuyor işte. Ekrandan bakınca ben de...
Hadi.
Ya...
Resmen açmayacak. Kalacak o.
Ee, öz babam. Yani tesadüfen denk gelen tek kişi sensin. Başka kimse denk gelmedi. Evet. Oğlum.
Medeniyet. Arkadaşlar ölüyoruz. Adam havayı kesti, öldük. Ee, öldün falan yazıyor oğlum.
Abi bu, bu sekans Furkan oynasın ya. Bırak oynayamıyor bu sekans.
Acayip zor çünkü joystickle nişan almıyorsun. Gözünle nişan alıyorsun. Yani gerçek hayatta daha kolay oluyor ama burada daha zor.
Sen öldürecek öldü. Öldürecek öldü. Öldürecek öldü.
Oğlum bak öyle olmuyor işte diyorum, anlamıyorsun.
Öldürecek öldü.
Bir de ara sahneler, ara sahne gibi sahnelerde ekran siyah oluyor. He he.
Hadi bay.
Abi Hot Wheels'a niye bakıyorsun?
Ee, galiba. Oğlum.
Tövbe tövbe. Evet lan oğlum ne yaşıyorsun?
Ya Furkan'a oynat, Furkan'a oynat. Furkan'a oynat, Furkan'a oynat.
Ne ne yapıyor? Gel gel. Kafasına sıkıyorum. Ne yapmamı bekliyor oyun?
You were always watching me?
Lan.
Why? It all has to come down.
YouTube sesine bakmıyor.
Aa, oğlum tüm mermi bitti. Ne yapmamı bekliyor lan bu kadın? Mermi bitti.
Silahı at, silahla sık, normal sık.
They're relying on me.
Oğlum olmuyor. Silahla nasıl, silahsız nasıl?
Everyone is relying on me.
Oğlum tüm mermiyi kafa...
Everyone!
Oğlum baltam var.
Leave me!
Ya
Koş.
Aldım zaten. Aldım zaten. Aldım aldım. Aa flash mı açıyorsun lan? Ya oğlum! Çocuk seni sike.
Ne yaptık?
Ya Furkan oynat, Furkan'a.
Oyununu oyna. Oyna.
Ben yendim oğlum zaten. G G görmüyor musun?
Furkan daha iyi oynar ya.
Lan. Flash'lik buraya bak.
Nasıl gözükmüyor? Senin nasıl Discord'daki aynen nasıl Discord'da ekran gözükmüyor mu? Kameram gözükmüyor ama gadı. Donmuş.
Aa Jack abi ben
Jack abi az önce bana bir yumruk geçirdi. Sandım Kratos yumruk atıyor lan.
Come on. Don't you die on us now. You have work to do.
Furkan ister misin oynamak?
Tamam.
O hayır diyor.
Tamam dedi. Jack amca oynayacaksın.
Hayır, ben duymadım.
Hadi hadi Furkan'a ver ya.
Abi oyun benim oğlum, ben aldım bak.
Hayır oynuyor hadi.
Döverim sizi.
Furkan'a verir misin?
yüz kırk dokuz.
Bak senin, senin için bak. Bak senin için gideceğim tüm oyunu hep PlayStation dört sürümünde oynayacağım zaten. Lütfen Furkan'a ver.
beş alırsam işte beş sürümünde oynarsın. Senin de iç, için iyi bir şey. A
Where, where am I?
Ben de
What the hell?
Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper.
Who, who are all you people?
ben olsam telefon alırım.
Where's Mia?
Senin çünkü cihazın var.
Eat it. It's good.
He sen yok.
Dumb some bitch wasn't no good if it hit him.
Oğlum bak senin de vardı ama sen telefon yerine PlayStation beş seçtin.
Yeah.
Ben burada oyun telefonla geçmiyor.
Get up there.
Benimki de geçmiyor.
That boy's got to eat.
Oğlum benimki S D ile geçecek tarzdan.
He got to have supper.
Discord'a geçse yetiyor.
Come here, boy. Let's do this.
Aa.
Oh, shit, oh, shit, oh, shit. He's not eating it, Jack. He's not eating it.
Shut the hell up, Marguerite!
I made that for him.
Get the hell out of here!
Ah, you're a son of a bitch. Oh, I can't believe it. He's son of a bitch. He's not eating it. He's not eating it.
This was supposed to be a very special feast. Come here, boy.
Özgür Furkan demek bu arada.
God damn it. I bet it's that cop again.
Ben buradan şeyi biliyorum abi bana göre.
Goddamn pigs! I'm coming back for you.
Özgür Furkan. Ey, Özgür Furkan. Hayır. Hayır, free aynı zamanda özgür demek.
Hayır demek değil yalan.
Evet abi.
He. Baya çok basit bir oyun he. Şimdi buraya geliyorsunuz, böyle bekliyorsunuz. Tamam, ben A F K. De Tamam yeter ya, oynamak istiyor canım. Ama korkmak istemiyor. O yüzden bebek sanal gerçeklik oyununa geçiyoruz arkadaşlar.
Abi Furkan oy- oynamak Furkan bir yerde oynamak istiyor.
Furkan oynayacağım mı şu an?
Aynen.
Oynamam diyor.
Oynarım diyor hadi ya. Oğlum duydun hadi oynarım diyor.
Gel lan oyna. Ama bunlar yok işte.
Tamam. Ya bir bok da yapamıyor. Sadece oynayacağım mı diyor ya.
Lan bir durun lan. Siz sakat mısınız oğlum?
O yemek hazırlasana abi.
Niye?
Di Değil mi ya? Abi de zaten neden?
Bekle kanka.
Sana demedim ki ben. Yok ben deniz üstü köpüğü yapacağım.
Otur Furkan.
Yemek hazırla amın götü açım aç. Yemek hazırla amcık.
PlayStation beş alsam bayağı soksam.
Yok ben anneme aldıracağım. Bak sen git kendine Xbox Series X aldı kendine.
Hayır oğlum, ben de PlayStation beş alıyorum o zaman.
Oğlum iki kişi PlayStation beşi ne yapacağız? Aynen aynen. <laughs>
Oğlum bu teknik öyle oğlum, sen yanlış anlıyorsun.
Furkan'la konuşalım. Furkan'la konuşalım. Recep'le Furkan'la konuşalım.
Hayır.
Hoca ne, neden?
Hayır Furkan oyunun seslerini sonuna kadar duysun diye ona öbür kulaklığı vereceğim.
Hoca ne, ne neden bu kadar fazla saçın düz? Anlık ben.
Hayır oğlum.
Efe.
Efe Efe bana yazar Discord'da zaten.
Ya hayır ya, gel şuraya Discord.
Millet ne yapıyorsun amına?
Ses geliyor mu şu an?
Gelmiyor.
Şu an gelmiyor mu?
La oğlum durdur şu oyunu.
Geliyor mu şu an?
Ufaktan.
Ne geliyormuş ya?
Çipi çipi.
Abim ne abim? Abim ne abim?
Tamam geç yerine otur, geç yerine otur.
Oğlum ay, ekrana bak da ben de ekranı göreyim şurada, bekle iki dakika. Oğlum. Oğlum buna gelmesi lazım teknikin. Oğlum bir ekrana bak lan.
En güzel makarna e, kremalı ve tavuklu mantarlı makarna.
Provalı tavuklu ma mantarlı. Evet. Tek dost kanka sen neden iki yüz lira PlayStation beş aldın şimdi anladım.
Şimdi geliyor mu ses?
Evet, PlayStation sesi geliyor.
Dostum siz her gün salça makarna yiyorsunuz ya. Diplebeller salçalı makarna yer. Gerçek baba prosun.
Oyunun sesi geliyor mu şu an?
Geliyor.
Kulaklığa mı geliyor? İyi tamam.
Evet. Senin ben amına.
Arkadaşlar tamam. Şu an Furkan oynuyor. Bak şu an benim ekranda gördüğüm gibi olsaydı eğer grafikte hiç PlayStation V R iki için şey yapmazdım.
Cipi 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 baca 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 baca.
Yani yine yapardım aslında. Joy-Con'lar diye bir şey var sonuçta onda da ama.
Akıllı set almışlar bizimki.
Cipi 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 baca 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 baca.
Hala hala onu istiyorum. Çünkü onun eee, şeyi sayesinde elimiz oluyor oyunlarda. Bak mesela bunda elimizi kullanamıyoruz.
Cipi cipi capa capa baca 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 baca.
Kullanamıyorum. Kullanamıyorum. Nah kullanamıyorum. Kullanabiliyorum. Ben PlayStation resmi sitesine gittim baktım. Uyumsuzdur diyor. Hem de yüzde yüz uyumsuzdur diyor.
Cipi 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 baca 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 baca.
Play... <laughs> Sus akraba var mı yani? PlayStation sanal gerçeklik gözlüğü var.
Çalın
İkinci sanal gerçeklik.
yaşanacak.
PlayStation beş. O PlayStation dörtte çalışmıyor diyor.
Bitti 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 bitti. Çapa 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 bece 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 bece. Cipi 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 baca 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 baca. Cipi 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 baca baca baca. Cipi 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 baca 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 baca.
Onu bulamayanlar da var yalnız.
Cipi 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 çapa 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 çapa.
<laughs> Soldan kapıdan çık oğlum.
Cipi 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 Baca baca.
Ama ben Efe'yi duyamıyorum, böyle olmaz.
Cipi capa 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 capa.
Abi ben Efe'yi duyamıyorum, böyle olmaz.
Pi cipi.
Ya Furkan çok.
Böyle olmaz.
Baca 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 cipi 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 cipi.
Ya oğlum PlayStation beş alırsak PlayStation V R ikiye no money.
Baca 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 baca.
Ya P C'yi almayacağım. Bir tane ek- ekran kartı falan.
Bitti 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 capa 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 capa.
Hatta ondan vazgeçtim yani. Ekran kartını ekran kartından vazgeçtim zaten diyorum ya, ben V R iki alacağım.
Uçi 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 uçi.
Ama bildiğin.
Uçi uçi uçi. Uçi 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 uçi.
Oculus bu arada sana işte e, he şimdi aklıma geldi. Tamam tamam akşam ben de diyorum bir şey aklıma değil.
Uçi uçi uçi.
Recep Mani açtı sana Oculus bir alabiliriz. Oculus Quest
Abi çok kötü.
en en iyisi değil de en gelişmiş.
Abi ekrana bakar mısın? Ekrana bak, ekrana bakıyor musun?
En iyisi şu an PlayStation V R iki ve Oculus Quest üç.
Ekrana bakıyor musun? Abi ekrana bakıyor musun?
Güç olarak PlayStation V R iki daha iyi.
Abi fantazi uygulayan abimiz geldi.
E T.
Bitti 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 bitti
Abi ah.
Evet, evet.
capa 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 capa.
Abi neredesin?
Evet.
Abi ekrana bakar mısın be?
Evet. Kaç.
Gördün mü?
Kaç seni dövecek o.
Ama ben nasıl kaçayım?
Oğlum bildiğin kaç yani.
Lan adamın üstüne mi gideyim şeye mi? Arkama mı?
Kaç arkana oğlum adamdan kaçacaksın.
Cipi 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 capa capa.
Yani çünkü ben şey buldum bak, Oculus Quest birin şeyini buldum.
Bitti.
beş bin dört bin T L'ye buldum.
Hmm.
Sen alabilir. Hı? B C B.
Ne bana oluyor?
He.
Cipi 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 capa capa capa.
Abi! Abi!
Arkadaşım taşı oluyor.
Oculus da Oculus'un içinde.
Abi!
Onun
Abi!
Oğlum ya Oculus'un kendi işlemcisi yok.
Abi!
bir oluyor.
Abi çok kötü şeyler görüyorum.
Slip out before dinner was done?
Dur.
Abi çok kötü şeyler görüyorum.
Videoyu değme.
Abi.
Bilmiyorum.
Bak abi.
Oğlum öyle bir şey değil.
Abi çok kötü şeyler görüyorum.
O bilgisayara bağlaman lazım.
Abi baksana çok kötü şeyler görüyorum.
Evet. Evet. Ya Steam sana gerçek. Bak.
Cipi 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 capa capa capa.
Sana geç. Furkan ikide bir oyunu durdurma sen be.
Ama korkuyorum.
Bak sana gerçeklik olan tüm oyunları oynayabiliyorsun kanka.
Teyze yok.
Cipi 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 capa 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 capa.
The way out, you know.
Nasıl? Nasıl yok?
Cipi cipi cipi
Teyze yok.
Lan PlayStation sırf sana gerçeklik için bir sürü oyun çıkartıyor.
capa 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 capa.
Neyin kafasını yaşıyorsun?
Bıcı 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 bıcı.
Crack indirsin.
You gonna have to do better than that, boy.
Crack de bilgisayar mı kaplıyor oğlum?
Abi yardım et.
Miss me?
Abi yardım.
Oğlum bilgisayardan da şey yaparsın yani.
Abi yardım et.
Cipi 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 capa capa.
Göreceğim bilgisayarı oğlum.
Abi.
Kaç, kaç
Wasting your time.
Ha, tuttu bu beni.
Tuttuysa iyi oğlum.
Capa capa.
Kaç.
Koşamıyor karakter.
Saklan. Oradaki şey yerde delik var, yerde delik var. Oraya gir sen.
Abi nasılsın?
Iskaladılar.
Time to grow up there, Ethan.
Oraya gir. Anahtarı bulmadın mı oğlum sen?
Bulamadık. Başaramadık.
Allah'tan dojluyor Furkan şu an gerçek hayatta.
Bitti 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 capa capa capa.
He? Bu arada PlayStation V R iki, PlayStation V R bir kadar güzel gözükseydi net direkt onu alırdım.
Bitti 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 capa capa capa.
Gel la, gel, gel.
I'm gonna squash you. I'm gonna squash you like a bug.
Evet.
Gel.
Cipi cipi
Gel. Gel ben dojmazsın gel. Gel gel.
Evet.
cipi capa capa capa.
Adam dikey geldi ya. Abi yapma abi.
I told you, don't you fuck with
Ama bak PlayStation
Gel lan.
me.
beş aldıktan sonra V R ikiyi almak için no money kalıyor. Money kalmıyor.
Gel lan gel gel. Gel. Ah tam da eğilmiştim.
Yo ona biraz money kalıyor. Üstüne sen de biraz koyarsan alırsın.
Where the hell you think you're going, son?
Abi başaramadım.
Cipi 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 capa capa.
Başım öldürsün tamam.
Anla, anlatamıyorum ben sana. Ya kanka sen bir git, sen bana akıl verme. Senin akılların benim alemle çok çelişiyor.
Abi bu kapı niye açılmıyor? Abi.
Bırak abi.
Abi senin ben geleceğini. Abi. Abi.
Yanlış anlamayın.
At abi. Abi.
Hı.
Annem uyanmış. Abi.
Ha bak ki.
Annem uyanmış. Atakan öyle diyor.
Ya sen salaksın çünkü. Sen gerçek bir salaksın.
Bana mı diyorsun o?
Abi siz de bak, ben işte burada ayrılıyorum. Ben alemi sizden daha tanıyorum. Siz alemi tanımıyorsunuz abi.
Ha, ben söylersin kahvaltı.